Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? Bu bir kardan adam mı? Hayır, bu kızın yeni bir saç stiline ihtiyaç duyduğunun göstergesi. İşte böyle. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Minnettarlığımın belirtisi. Albüme yaptıklarına bayıldım. Herkese iyi tatiller. New York'a Büyük Elma dendiğini biliyor muydun? Böyle bir ismi varken elbette ben ve ekibim için muhteşem bir tatil yeri olur. Yolcu kalmasın. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Hazır mısın, değil misin? Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? İşte böyle. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika. Kesinlikle çilek kadar harika. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek. Bugünü hatırlıyorum. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Macera başlıyor. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Hazır mısın, değil misin? New York taklitçilere göre bir yer değil. Yeni bir saç stiliyle başa geçelim. İşte böyle.
Harika gidiyorsun. Bu işte iyisin. Çilek kadar güzel bir tatil geçir.